Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hepsini ez ve geç.
İyisinizdir umarım. Bugün size A D C koridorunda Miya oynayacağım. Rakipler şu şekilde.
Alacakaranlığın devri bitti.
Maçımıza geçmeden önce kanalıma abone olup yorum yapıp beğeni atarsanız çok mutlu olurum.
Ay ışığı her zaman tarafsızdır ve ormanın her köşesine zarafet yağdırır.
Yani misillemeli bir Layla var karşımda. Değişik bir tercih olmuş. Yani bir bakalım, görelim nasıl olacak maçımız. Çok enteresan bir şekilde altı tane A D C banlandı.
Oklarım daima hedefini bulur.
Yani ana ekranda. O yüzden çok A D C seçeneği de kalmadı açıkçası. Şunu ver bana. Sonra da bunu ver. Layla halen daha gözükmüyor. Koridoru her zaman bekleteceksiniz bu şekilde.
Azria'ya tehdit oluşturan herkes ay ışığından merhamet dilenecek.
Rakip A D C'yi görmüyorsanız. Aceleye gerek yok. Rakip tank gözükmüyor. Rakip A D C gözükmüyor. O yüzden ee, bekleyeceksiniz. Pek bir acele etmeye gerek yok.
Ne kadar acı çekersek çekelim, biz elfler asla pes etmeyeceğiz.
Şunların son vuruşlarını kaçırmayalım. Tamam. Şunu da alalım. Şunu alacağım. Burada daha fazla beklemenin bir manası yok.
Cevabımı oklarımla veririm.
Güzel. Onu da almasaydın iyiydi de. Geliyor, geliyor, geliyor. Kanka girme, girme. Dikkatli oyna. Orada. Halen daha orada.
Geri çekil.
Fırtınayı bir versen.
Anlaşıldı.
Arkana bak.
Yani, yani, yani.
Ben oradayım. Biraz bekle.
Hala orada.
Toplan. Savaş büyüsü hazır.
Bunlar bana beni kesecek yani, kafaya koymuş.
İşgalcilere merhamet yok.
Kankacığım yani bunlar kafaya koymuş beni. Ama idare ettik bir şekilde burayı şimdilik. Bir bakalım.
Ay ışığı benimle.
Düşman katledildi. Takımın ikide iki, üçte üç.
Ah.
Katledildin.
Ulan bana oldu yine. Attı oldu. O, o kadar şeyden aradan ultiyi attı. Ya minyonu niye itiyorsun? Niye niye?
Ay yeniden parlayana dek savaşım son bulmayacak.
Niye minyon itiyorsun? Dolaşıma allot almışsın zaten. Minyonu da sen it, altını da sen al. Killerin hepsi de sende kalsın.
Son vatanımız Azria için.
Bir düşmanı katlettin.
Ulti hazır değil. Ay karanlığa büründüğünde orman benim meskenim olacak.
O kadar girmeye gerek var mıydı ya?
Düşman katledildi.
Varmış. <laughs>
Buraya kadar.
Bu orman yanabilir. Ay karanlığa döngelir.
Arkadaşın katledildi.
Onu al. Onu al, gözünü sev. Abi o Angela geldi.
Düşman ikide iki attı.
Şunun da aniden görünmez olması çok bozuyor ya.
Savaşa dönmeye hazırım.
Suyu ne durumda? Eh işte. Eh işte.
Ay ebediyen üzerimize parlasın.
Güzel. Neredeler onlar?
Bilgece bir seçim.
Gözükmüyorlar. Tamam, aşağıdalar. Ben rahatım şu an. Ver bana buradan bir Atlantis. Can yenilemeye ihtiyacım var. Atlantis diyorum. Haas'ın pençesi.
Katledildi. Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı. Geri çekil. Düşman katledildi.
Çok kill topladı. Ben işte.
Düşman kana doymuyor.
Midi ben açarım diyeceğim. Yok, geldi. Yukarıya gidelim artık. Layla'yı keserim şu an birebir de çok rahat.
Dürüstlük, yaşama saygı, toprağa minnet.
Oradan çıkmazsa öldü.
Bunlar her avcının kurallarıdır.
Kaplumbağayı katletti.
Bir tane daha. Güzel.
Düşmanı katletti.
Keserim artık bu dakikadan sonra daha Layla daha hiçbir şey yapamaz.
Onu bir amaç uğruna fırlatıyorum. Huzurlu günler uğruna.
Çok rahat keserim.
Geri çekil. Savaş büyüsü
Amon nerelerde? Amon'u görmüyorum şu an için.
Dürüstlük, yaşama saygı, toprağa minnet.
Ama açacağım kuleyi tabii.
Bunlar her avcının kurallarıdır.
Kuleyi bırakmayacağım.
Takımın bir kule yıktı. Saldır.
Ulti kullanıma hazır. Ormandan bir armağan. Azria'ya tehdit oluşturan herkes ay ışığından merhamet dilenecek.
Abo öldüm. Öldüm galiba. Amon Amon'u gördüm direkt topuk. Kaçmaya çalışıyorum şu an. Bak her yerden çıkıyor önüme ya.
Ne kadar acı çekersek çekelim, biz elfler asla pes etmeyeceğiz.
Tamam, görüşünü aldım.
Gayemden geri dönmeyeceğim.
<laughs> Vallahi akıllılık
Katil.
Ay ışığında yok oluşun tadını çıkar.
yaptım. Misillemesine vurmaya devam etseydim ben ölüyordum.
Çekil. Saldır.
Yay telinin o ince sesi biz elfler için savaş.
Güzel. Oradan asist aldık.
Takım arkadaşın
Şu bir patlamasını atsın.
Düşman ikide iki attı.
Ultisi geldi mi?
Geri çekil.
Şimdi ultim olacaktı işte. Şimdi ultim olacaktı ya. Yanlış yerde ultim var. Tam ultim olması gereken yerde ultim yok.
Takım arkadaşın katledildi.
Layla burada bir yerdeydi ama nereye girdi?
Geri çekil. Düşman kaplumbağayı katletti. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Şu kritiği bir bitireyim.
Saldır.
Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum.
Teşekkür ederim Layla.
Huzurlu günler uğruna.
Toplan. Kana susamış.
Bir gece bir seçenek.
Kaoti'yi ver. Kaoti'yi aldıktan sonra zaten ben burada bir değil suikastçı gibi
Düşman katledildi.
adam doğrarım.
Bir kuleyi yıktın. 五代目火影だ。Saldır. Kuleniz yıkıldı. Bir kuleyi yıktın.
Kule açmak benim işim. Bu dakikadan sonra kuleye oynayacağım.
Cevabımı oklarımla veririm. Savaş büyüsü beklemedim.
Gel minyon, gel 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 gel.
Bu orman yanabilir. Ay karanlığa gömülebilir. Lakin umudumuz asla solmayacak. Ay ebediyen üzerimize parlasın.
Girsenize abicim.
Buraya kadar. Kuleniz yıkıldı.
Düşman katledildi.
Yine ortada kalan ben oldum ya.
Altında. Düşman bir kule yıktı.
Bir kişi de Cecilion'a hamle yapmadı. Sağlık olsun, sağlık olsun. Sorun değil. Sorun değil, halledeceğiz.
Saldır!
Son itemde Midas mı alsam, hasar mı alsam diye kararsızım.
Toplan! Kuleniz saldırı altında.
Yakma da alabilirim.
Parlayana dek savaşım son bulmayacak.
Kaçtı. Ben, beni göremiyor olması lazım. Nasıl bir an önce öyle hamle yapabiliyor onu anlamadım.
Düşman katledildi.
Ay karanlığa büründüğünde orman benim meskenim olacak.
Siz oraları oyalayın, ben Lord alayım hemen.
Arkadaşın katledildi. Düşman kana doymuyor. Düşman ikide iki attı.
Gelsene. Gel gel. Gel canım benim, gel. Onlar gelene kadar alırız.
Ormandan bir armağan.
Ne güzel çarpı attın ya öyle.
Başarılı bir av daha.
Bunu veririm sana. Sen o çarpı attın ya orada. Ne güzel çarpı attın ya.
Ay ışığı her zaman tarafsız. Ay ebediyen üzerimize parlasın.
E ne yapacaksın şimdi?
Kutsal ay ışığında yok oluşun tadını çıkar.
Temiz. Midi itmeyin, midi itmeyin.
Okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum.
Midi itmeyin.
Huzurlu günler uğruna.
Geleceğim. Midi iterseniz bir anlamı yok.
Saldır! Saldır!
Çalıştı, yaşama saygı, toprağa minnet.
Düşman katledildi.
Bunlar her avcının kuralları.
Geri çekil.
Çok iyi vuruyorum da işte. Şu an mesafeyi korumam lazım.
Toplan!
Ay ışığı benimle.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Yakalayamadım şu. <laughs> Bir türlü yakalatmadı kendini Layla, helal olsun. Aha.
Seri katil. Buraya
Bir gece bir seç. Ay kayboluyor.
Geri çekil.
İki kere Cecilion'u öldüm ya. Gereksiz yere iki kere Cecilion'u öldüm.
Geri çekil.
<clears throat> Arlott iyi oynuyor fakat öncü yok takımda. Öncüye ihtiyacım var benim. Güzel.
Buraya kadar. İkide iki.
O da düştü. Güzel.
Savaşa dönmeye hazırım.
Bir sonraki Lord'a kadar savunabilirler mi? Gerçi Cecilion var. Cecilion'ları fena değil. Kötü oynamıyor.
Bu orman yanabilir. Ay karanlığa gömülebilir.
Savunma yapabilir. Layla da var.
Lakin umudumuz asla solmaz.
Oho, savunmada yapabilir de geçti bu. İki tane kill aldı adam.
Azria'ya tehdit oluşturan herkes ay ışığından merhamet dilenecek.
Umutsuzluk parası biriktirebilirsem direkt umutsuzluk ayakkabıyı umutsuzluğa çevireceğim.
Arkana bak. Ben oradayım. Ay ebediyen üzerimize parlasın.
Çok görüş yok, görüş.
İşgalcilere merhamet yok.
Takım arkadaşın katledildi.
Benim bir yerden bir pusu kurmam lazım. Başka türlü bu iş zor gibi duruyor.
Altında.
Öncü yok. Öncü senin orada girmen bir şey ifade etmiyor. Eriyorsun. Eriyorsun çünkü.
Bir düşmanı katlettin.
Ay tanrıçasının ihtişamı önünde diz çök.
Lord'dalar mı? Saldır. Onu da ben alayım. Onu da ben alayım.
Katletti.
Ne güzel aradan. <laughs> Direkt şurada en alttaki skill var ya arkadaşlar.
Ben de
Minyona vuran. Ona bastım. Artık bir girin önden de bir alayım daha. Bir girin daha önden. Neyse Lord geliyor. Lord geliyor. Bir satmayalım. Lord'u bir bekleyelim. Misillemem yok ya. Misillememin olması kötü. Hadi. Hadi arkadaşlar. E bu Lord'u öylece bırakacak mıyız? Lord'u bırakalım öylece kessinler mi?
oklarım daima hedefini bulur.
Takımın bir kule.
Kim girecek önden? Birinin önden girmesi lazım.
Yay telinin o ince sesi biz elfler için savaş borazanıdır.
Kim önden girecek? Kim? Biri önden girecek. Ben onları keseceğim.
Ay ışığı benimle.
Geri çekil.
Ne kadar acı çekersek çekelim, biz elfler asla pes etmeyiz.
Bir düşmanı katlettin. Geri çekil.
Yok. Valla Allah'la ikimiz çabalıyoruz sadece ya. Ormanı zaten Suyu sıfır beş dört. Her yere geri çekil atıyor. Her yere geri çekil atıyor.
Ormandan bir armağan. Ay karanlığa büründüğünde orman benim meskenim olacak.
Geri çekil.
Girmem lazım bir yere de giremiyorum.
Yay telinin o ince sesi biz elfler için savaş borazanıdır.
Biraz bekle. Savaş büyüsü hazır. Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Şu X-Borg'u
Geri çekil.
Ay ebediyen üzerimize parlasın.
Düşman katledildi. Geri çekil. Düşman seri katile bağladı.
giremiyorum abi, giremiyorum. Giremiyorum. İçeri giremiyorum bir şekilde. Kral içeri girmen önemli değil.
Ay ışığı her zaman tarafsızdır ve ormanın her köşesine zarafet yağdırır.
Ben de hala pimlik bir şey değil konu. Konu o değil. Beni içeri sokamıyorsunuz. Neredeler?
Son vatanımız Azria için.
Düşman lordu katletti.
Ay ışığı benimle.
Seri katil. Geri çekil.
Lord'u verdik bedavaya.
Geri çekil.
Gel buraya, ağlama, gel gel.
Saldır.
Ay ebediyen üzerimize parlasın.
Buraya kadar. Kana susamış. İkide iki.
Koru beni, koru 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 koru. Koru beni.
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar.
Yaklaşamıyorum ki, yaklaşamıyorum. Bitirlik bir durum yok.
Düşman ikide iki attı.
Ay ışığı benimle.
Geri çekil.
Uy.
Ezip geçti.
Ay Tanrıçası.
İhtişamı önünde diz çök.
Oyna artık, gözünü seveyim, oyna. Oyna ha, bitti bitti gel. Bitti. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip yorum yapıp abone olursanız çok mutlu olurum. Oy. Yoruldum, giremiyorum içeri. İçeri giremiyorum. Anlatamıyoruz bu arkadaşlara. İçeri girebilsem yapacağım bir dünya şey. Aa, yordular beni ya. Öncü yok öncü. Suyu zaten berbat oynuyor. Şu Suyu'ya bakın. bir beş altı. Ayıptır, günahtır ya. <laughs> Neyse, başka maçlarda görüşmek üzere. Hoş kalın. Hoşça kalın.